Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Vedat Turhan'la beraberiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ne kadar önemli bir konu enfeksiyon, değil mi? Her yerimizden, vücutta hemen bir şey olduğunda enfeksiyon, enfeksiyon.
Evet.
Nerede bu enfeksiyon?
Evet. Evet.
Peki Lyme nedir?
Evet, Lyme özellikle Kuzey Yarımküre'de e, karşılaşılan, e, klasik olarak kene ısırmasıyla bulaşan bakteriyel bir enfeksiyon. E, Borrelia burgdorferi adı verilen bir bakterinin e, vücuda geçmesiyle birlikte yaptığı e, multisistemik bir enfeksiyon hastalığı.
Sadece keneden mi oluyor bu, yoksa başka sinek, başka bir şey?
Klasik olarak e, hep e, kene tutulması suçlanır. Kene tutulmasından sonra bulaştığı düşünülür ve zannedilir. Oysa ki e, bu sorunuz için teşekkür ediyorum. Önemli bir konu. Vakaların yarısı e, belki kene tutulmasıyla oluşuyor ise en az yüzde ellisi de diğer haşerelerin tutunmasıyla ya da ısırmasıyla bulaşıyor ve bu çok önemli ve gözden kaçan bir konu. Yani sinekler, böcekler, tahta kuruları, hamam böcekleri, kedilerle gelen bit pirelerin de bu hastalığı bulaştırabildiğini artık biliyoruz. Ancak sağlık sisteminde henüz yeterince algılanmış bir konu değil. Bu konuda farkındalık konusunda e, sorun var. E, şu andaki programın Lyme'ın anlaşılmasına vesile olması noktasında bulaş yollarının daha iyi anlaşılmasına da vesile olacağını düşünüyorum. O yüzden bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok önemli bir konu. Biz bunu yaşadık mesela Bodrum'da. Benim minik bebeğimi geçen sene, hatta önce, ondan önceki sene diyeyim, Asya kaplanı diye bir sinek ısırmış. Biz bunu bilmiyoruz. Tesadüfen önümüze düştü. Larvasını, şeylerini bulduk. Çocuk şuradan şöyle şişti, buradan iltihaplar, gece ağlayarak uyanıyor, anlatamıyor, konuşamıyor o sırada falan. Çok ciddi uğraştık ve yani sıkıntılı bir şeydi. Ve tanı da koyması zordu.
Evet, evet, evet.
Şimdi peki bunun belirtileri neler?
Oh. Haşerenin ısırmasıyla birlikte eğer bu haşere Borrelia adını verdiğimiz bu bakteriyi taşıyor ise kişi de üç ila otuz gün içerisinde ateş, halsizlik, bulantı ve eklem ağrıları gibi bir takım belirti ve bulgular oluşabiliyor. Ve bu belirtiler non-spesifik olduğu için, direkt bir hastalığa özgü olmadığı için bazen gripal bir enfeksiyon zannedilip atlanabiliyor. Dolayısıyla Lyme hastalığının akılda olması gerekir. Lyme için, akut Lyme için eskiden Eritema chronicum migrans adını verdiğimiz ya da boğa gözü belirtisi diye halk, e, halkımızın adlandırdığı bir kırmızı halkadan bahsedilirdi. Evet, bu kırmızı halka gerçekten oluşuyor akut Lyme vakalarında, ancak hepsinde değil. Yani zannedildiği gibi yüzde yetmiş seksen vakada oluşmuyor. Sadece yüzde yirmi otuz vakada oluşuyor. E, bu konuyla ilgili vermek istediğimiz mesajlardan birisi, e, sadece kırmızı halka oluşmasını beklemeyelim. Bir haşere ısırığından sonra, bir kene tutunmasından sonra eğer halsizlik, eklem ağrıları, lenf bezi şişlikleri, baş ağrısı gibi belirtiler oluştuysa, gripal semptomlar oluştuysa lütfen özellikle bu mevsimlerde Lyme hastalığını da hatırlayalım.
Peki hocam nasıl teşhis ediliyor?
Ee, klinisyenin, e, hekimlerimizin bu hastalığı bir kere ayrıcı tanı olarak e, daha, kendi dağarcıklarında tutması gerekiyor. Bir olası hastalık olarak özellikle bahar aylarında e, klinisyen akılda bulunduracak. E, bu tür az önce belirttiğimiz belirti ve bulgular e, oluşmuşsa özel bir takım testler var. Bu hastalığa özgü. Borrelia dediği adını verdiğimiz bakteriye özgü antikor testleri istenecek. E, ve bizim e, klasik bir test olan ve bizim özellikle önemsediğimiz karanlık saha mikroskopik incelemesini mümkünse, e, imkan varsa bu testin yapılması sağlanacak. E, bu şartlarda bakterinin hem fiziksel olarak kanda görülmesi ve arkasından da e, kanda bu bakteriye özgü antikorların saptanması ile birlikte e, tanı e, konfirme edilmiş olacak, doğrulanmış olacak.
Yani normal herhangi genel testlerde değil, bunu özel testler yapılması gerekiyor.
Evet, evet.
Doktorun bilinçli olması gerekiyor.
Çok haklısınız, çok haklısınız.
Yani gidip bir dahiliye değil, burada enfeksiyon uzmanının görmesi gereken bir noktaya mı geliyoruz sadece?
Yani özellikle enfeksiyon, özellikle enfeksiyon hastalıkları, tabii diğer branşlar yönlendirici olabilir.
Dahiliye belki yönlendirecek size.
Onlar da e, tanı koyma noktasında duyarlı olmalarında mutlaka fayda var. Çünkü multisistemik bir hastalık, konuşmamın başında da belirttiğim için e, semptomların ağırlığına göre e, kulak burun boğaza, dahiliyeye e, veya bir başka branşa, nörolojiye, kardiyolojiye e, başvurulabiliyor. Çünkü e, birçok vakada da e, kalpte çarpıntı yapabiliyor örneğin, ritim bozuklukları yapabiliyor. Özellikle biraz geç dönemde e, başka sistemlerin tutulumu da olduğu için farklı branşlara da gidebiliyor. E, Hemen hemen tüm branşların karşılaşabileceği vakalar özellikle kronikleşmesi durumunda. Kronikleşmesi durumunda dolayısıyla bütün sağlık sisteminin Lyme konusunda oldukça duyarlı olması gerekiyor.
Hocam nereye kadar gidebiliyor bunun sonu? Diyelim ki oldu, farkında değil. Yani Allah kayıpla sonuçlanabilir mi?
Seval Hanım, evet, özellik, özellikle kronikleşmesi durumunda e, çok şükür ki mortalite oranı, ölüm oranı düşük.
Oraya kadar.
Ancak e, gerçekten kronikleşmesi durumunda e, romatolojik, nörolojik, gastrointestinal dediğimiz hemen hemen tüm sistemleri tutabilen hastalık formatıyla karşımıza çıkabiliyor. Çok ciddi eklem ağrıları ve çok ciddi kas ve e, eklem ağrıları, eklemlerde şişlik, e, baş ağrısı, baş dönmesi, az önce ifade ettiğim kalpte ritim bozuklukları e, ve bu tür fiziksel belirtilerin yanı sıra bu belirtilerin, bulgu ve belirtilerin yol açtığı e, kişideki depresyona yatkınlık, kaygı, tasa, karamsar düşüncede artışla birlikte bazen psikiyatri servislerine de başvurular yapılabiliyor.
Psikoloji.
Dolayısıyla hem e, psikiyatri kliniklerinde hem de diğer e, nöroloji, romatoloji, gastroenteroloji, kardiyoloji, iç hastalıkları, fizik tedavi, ortopedi tüm branşlarda e, bu hastalıkla ilgili bir şüpheciliğin en azından tanısal anlamda söylüyorum olmasında yarar var.
Hocam peki teşhis ettikten sonra tedavisi nasıl yapılıyor?
Temelde bir enfeksiyon hastalığı olduğunu söylemiştik. Bir bakteri. Dolayısıyla antibiyotikler temel e, tedavide kullanacağımız enstrümanlar. E, antibiyotik tedavisi e, ne kadar erken yapılabilirse, ne kadar erken teşhis konulursa o kadar kısa sürede hastalığın kontrolünü sağlayabilmekte.
Daha fazla vücut zarar görmeden.
Görmeden ve e, pek çok doku ve sisteme yayılımı gerçekleşmeden kontrol altına alınabilmesi mümkün. Akut e, Lyme teşhisi konulduktan sonra. Ancak bu teşhis bazen e, kırmızı halka olarak e, gördüğümüz e, halkımızın boğa gözü ya da zaman zaman öküz gözü belirtisi olarak e, tanımladığı belirti oluşmamışsa ki yüzde e, sadece yirmi otuz vakada oluşuyor, vakaların çoğunluğunda oluşmuyor. O zaman gözden kaçabiliyor bu hastalık ve kronikleşebiliyor. altı aylık bir süreyi geçen vakalar artık kronik Lyme adını alıyor ve bu dönemde e, tedavi biraz daha güç oluyor. Daha uzun süreli antibiyotik tedavilerine, vitamin, mineral replasmanlarına ve bir takım e, takviye edici gıdaların kullanılmasına ihtiyaç olabiliyor.
Peki mesela atıyorum küçük bir bebekte ailede şey koyamadı, teşhis, tanı veya bilemediler. Kendi kendine belli bir süre içerisinde toparlama ihtimali var mı bağışıklık kuvvetliyse?
Evet, her türlü enfeksiyon hastalığında olduğu gibi immün sistem yeterliyse e, vücut kendi kendine kompanze edebilir ama e, immün sistemde biraz zafiyet varsa veya zafiyet oluşmuşsa e, o zaman e, hastalık daha ciddi bir seyir e, gösterebiliyor. E, biz e, hem yetişkinlerde hem e, çocuk vakalarda teşhisin gecikmesine bağlı olarak birçok nörolojik ve romatolojik komplikasyonları gördük ve görmeye de devam ediyoruz. Yürüme bozukluklarına neden olabilir, hareket bozukluklarına neden olabilir ve yüzlerce hastalığı taklit eden daha komplike bir hastalık görünümünü alabilir.
Hmm. Ağzınıza sağlık hocam. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Çok ben teşekkür ediyorum bu duyarlılığınız için, vesile olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.